Şimdi Osmanlı tarihinde öyle bir padişah düşünün ki sadece 14 ay tahtta kalmış ama bu kısacık sürede her şeyi ama her şeyi değiştirmeye çalışmış. Evet, 4. Mustafa'dan bahsediyorum. Onun hikayesi, o kısacık ama bir o kadar da fırtınalı saltanatı aslında koca bir imparatorluğun en kritik anlarından birini bize anlatıyor. Hadi gelin bu hikayeye birlikte daha yakından bakalım.
İnsanın aklına şu soru geliyor değil mi? Yahu koskoca bir imparatorluk sadece 14 ayda nasıl olur da böyle bir kaosa sürüklenir? İşte 4. Mustafa'nın o kısacık dönemini anlamak için sormamız gereken asıl soru tam da bu. Ne oldu da her şey bu kadar hızlı, bu kadar dramatik bir şekilde tepetaklak oldu?
Evet, sadece 14 ay, gerçekten de yanlış duymadınız. Düşünsenize, yüzlerce yıllık bir imparatorluk, onun tarihinde 14 ay nedir ki? Bir göz açıp kapayıncaya kadar geçen bir an. Ama işte o kısacık zaman dilimi var ya, tarihin akışını durdurmak için yapılmış belki de en cüretkar girişimlerden birine sahne oldu.
Tabii 4. Mustafa'nın hikayesini tek başına ele almak pek mümkün değil. Onu anlamak için o tahta çıktığında Osmanlı'nın ne durumda olduğuna bir bakmamız lazım. Ve durum şuydu. İmparatorluk kelimenin tam anlamıyla bir yol ayrımındaydı. Eski ile yeni, gelenekle reform, resmen ölümüne bir kavgaya tutuşmuştu.
İmparatorluk gerçekten de bıçak sırtı bir durumdaydı. Düşünün, bir tarafta batıya bakalım, modernleşelim diyenler var. Diğer tarafta ise aman ha asırlık geleneklerimizden vazgeçmeyelim diye diretenler. Ve bu basit bir fikir ayrılığı falan değildi. Hayır, bu tam anlamıyla bir varoluş mücadelesiydi.
Ve bu mücadelenin safları o kadar netti ki bir yanda Nizam-ı Cedid yani yeni düzen diyerek modern bir ordu kurmak, yeni kurumlar açmak isteyen reformcular, karşılarındaysa en başta Yeniçeriler olmak üzere güçlerini, ayrıcalıklarını kaybetmekten ödü kopan gelenekçi kesim. Ve şunu söyleyeyim, iki tarafında zerre kadar geri adım atmaya niyeti yoktu.
İşte tam da bu kaosun, bu gerilimin ortasına sahneye 4. Mustafa çıktı. Ve bir anda ne oldu biliyor musunuz? O bütün o reformlardan rahatsız olan, yeter artık eski düzen geri gelsin diyen herkes için bir umut ışığına, adeta bir bayrağa dönüştü. Onun politikası hiç de karmaşık değildi. Aksine son derece basitti. Zamanı geri sarmak. Tek bir amacı vardı. Yapılan ne kadar yenilik varsa hepsini yok etmek ve imparatorluğu o çok özlenen eski güzel günlere geri döndürmek. Yani reformlara ve ilerlemeye karşı durup eskiye dönmeyi savunan o gerici dediğimiz tavrın adeta vücut bulmuş haliydi.
Aslında bütün yönetim felsefesini tek bir cümleye sığdırabiliriz. Ne kadar yenilik varsa hepsi ortadan kalkacak. Bu öyle lafta kalmış bir slogan da değildi ha. Hayır, bu onun kısa saltanatının temelini oluşturan, attığı her adımı şekillendiren bir manifestoydu adeta.
Ve hiç ama hiç vakit kaybetmedi. Tahta çıkar çıkmaz ilk işi ne oldu dersiniz? Kendisinden önceki padişah 3. Selim'in başlattığı ne kadar reform varsa hepsine bir dur dedi. O batı tarzında kurulan modern orduyu yani Nizam-ı Cedid'i hemen dağıttı. Ve gücü kime verdi? Tabii ki gelenekçi odaklara. Sanki elini bir manivela almış, tarihin o koca çarkını tersine çevirmeye çalışıyordu. Ama işte, tarihi durdurmak öyle sandığı kadar kolay bir iş değildi. Reform yanlıları belki o an için yenilmişlerdi evet ama bu yok oldukları anlamına gelmiyordu. Tam tersine sessiz sedasız bir şekilde yeniden toparlanıyorlar ve karşı bir hamle yapmak için doğru anı kolluyorlardı. Ve o karşı hamle geldiğinde çöküş gerçekten de inanılmaz hızlı oldu. Şöyle bir 1808 yazına bakalım. Düşünün, Mayıs ayında gücünün zirvesinde her şey kontrol altında gibi görünüyor. Sadece 2 ay sonra Temmuz'da reformcu bir ordu başkente yürüyor ve ay sonu gelmeden her şey bitiyor. Birkaç hafta, sadece birkaç hafta içinde tahtını kaybetmişti.
Şu karşılaştırmaya bir bakın, aslında bütün hikayeyi özetliyor. Kendisinden önceki reformcu padişah tam 18 yıl tahta kalmış. Ondan sonra gelen reformcu ise 31 yıl. Peki ya 4. Mustafa? Sadece 14 ay. Onun bu kısacık saltanatı sanki o uzun reform sürecinin içinde açılmış kısa bir parantez gibi, bir anomali gibi duruyor. Bu bile tek başına onun ne kadar izole ve aslında ne kadar pamuk ipliğine bağlı bir iktidarı olduğunu gösteriyor.
Peki o zaman şu soruyu sormak lazım. Madem bu kadar kısa sürdü, neden bugün hala 4. Mustafa'yı konuşuyoruz? Neden önemli? Çünkü onun saltanatı bize çok önemli bir şey gösteriyor. Değişime karşı verilen tepkinin ne kadar ama ne kadar şiddetli olabileceğini ve bazen ilerlemenin ancak ve ancak böyle sert, böyle kanlı çatışmalardan sonra gelebildiğini gösteren tam bir ders niteliğinde bir olay da ondan.
Yani buradan çıkaracağımız dersler aslında çok net. 4. Mustafa'nın o kısa saltanatı sanki büyümekte olan bir değişim ağacının gövdesine indirilmiş çok sert bir balta darbesi gibiydi. Ama ne oldu? Bu darbe o ağacı devremedi. Hatta tam tersi oldu. Bu sert tepki o ağacın daha da güçlenmesine, sonrasında gelecek olan çok daha köklü, çok daha durdurulamaz değişimlere zemin hazırlamış oldu. Özetle, 4. Mustafa'nın hikayesi ne biliyor musunuz? Tarihin o durdurulamaz dev dalgalarının karşısına çıkıp tek başına bir set çekmeye çalışan bir adamın hikayesi. Ve bu hikaye bize şunu hatırlatıyor. Geçmiş, geleceğe karşı evet, çok güçlü bir direniş gösterebilir ama eninde sonunda değişim kaçınılmazdır. Bu, tarihin bize verdiği en güçlü derslerden biri.
Ve tüm bu hikaye aklımızın bir köşesinde dönüp duran o büyük soruyu bırakıyor. Tarihin akışı gerçekten geri çevrilebilir mi? Yoksa atılan her geri adım aslında ileriye doğru yapılacak çok daha büyük bir sıçramanın sadece bir habercisi midir? Ne dersiniz?